Bugün yenilere çalışıyoruz.
Peki, hadi bakalım. Yani eskileri rakip görüp yenilere mi çalışıyorsun bugün?
Evet.
Ha.
Ha, yani tribüne oynuyorsun
Şimdi
Peki, şimdi bu pizza için mi?
kayınvalidesinin dediği gibi.
pizza börek için ben yeşil biber, domates, bunları hepsini kavuracağım ben. Sucuk. Onları az bir şey kavurup hazır yufka.
Alisa'nın yaptığını şimdi Şiva gördüyse, hazır yufkayı gördüyse Şiva
Alkış.
Şiva'nın hiçbir şey demeye hakkı yok ama.
Evet, senin hakkın yok hiçbir şey deme.
demedi zaten, ben söyledim, dur.
Heh, yani.
Evet.
Çünkü hazır olan bir şeyde o mutlu oluyor ya böyle, bak hazırdan da yapılabiliyor bunlar diye.
Şimdi bunları az bir şey kavurup alacağım ki sucuk, biber dişlerine sert gelmesin diye.
Heh.
Sergen, bu arada unuttuk, annenin sürprizi var ya bize.
Bundan geceye sevda.
Acaba ne hazırladı bize?
He, vallahi o konu hakkında şu anda tedirginim. Ama biraz da mutlu olma, yani biraz da iyi düşün. Hep kötü düşünmeye gerek yok. Belki iyi bir şey yaptı kadın. Bilemeyiz.
Vallahi.
Tabii siz çok iyi bir şey yaptığınız için o da eminim çok iyi bir şey yapmıştır size.
Biz her zaman iyi şeyler yaparız Zahide Hanım, merak etmeyin siz.
Hayatım ev tuttun gidiyorsun.
Tabii tabii.
Ne yapayım?
Yani torunla
Zamanı gelmedi mi sizce de?
Soruyor ya.
babaanneyi ayırıyorsun. Bana göre öyle. Ama o sizin geri geleceğini düşündüğü için bir şey <laughs> diyemiyorum.
Öyle düşünüyor da.
Tıpış tıpış geri gelecekler bana diyor.
Düşüncesinde kalsın biraz.
Bir şey söyleyeceğim de hafta sonu çok sinirliydi.
Ev cehennem. Ben niye evden pazar günü kaçtım?
Niye kaçtın?
Ya bu yüzden sizin tartışmalarınız yüzünden, sizin böyle birbirinize somurtmalarınız yüzünden ben kaçtım.
Niye beni bırakıp kaçtın o zaman?
Pazar günü de kaçta geldim ben dün eve? Kaçta geldim?
Vallahi zaten 12'de geldi.
Aa, sabahtan çıktı 12'ye kadar yok.
Sabah, öğlen bir de çıktım 12.
Evet.
Çünkü bak sabahtan başladılar tartışmaya.
Eyvah.
Senin yüzünden zaten her şey, biliyor musun?
Ne benim yüzümden?
Sen bir şey yapıyorsun, ben suçluyum. Sen bir şey yapıyorsun, ben suçluyum. Hep ben suçluyum.
Gerçekten öyle. Ben sana hep bir şey yaptığım zaman annem hep senin üstüne gidiyor.
O zaman sen evde kal, ben çıkayım. Gideyim 12'de ben geleyim.
Öyle bir şey yok. Sen otur evinde çocuğuna bak, yemeğini yap, temizliğini yap.
Bir de masalın da biliyorsun diş çıkartma zamanları tam o kadar huysuz ki.
Tamam huysuz da Alisa'cığım, ne yapayım, idare edin. Ben de artık bunaldım. 2,5-3 aydır.
Ama ben ne yapayım o zaman? Ben de 2,5 üç aydır evdeyim. Ben ne yapayım?
Tamam.
Hafta sonu beni delirttiler. Karı koca.
Niye, ne yaptılar sana?
Sözde bana nispet yapıyorlar. Ev kaparası vermişler ya, depozite falan bir şeyler dediler ya.
Aa, evet, öyle anlattılar.
Ben inanmıyorum depozite verdiklerine. Onlar yani artık bana şunu demek istiyorlar. Biz depozite verdik artık anne hiçbir şey yapamazsın. Yalan o.
Evet.
Konuşmuşlardır. Hiç inanmıyorum. O depoziteyi verselerdi evi 50 kere taşımışlardı.
Gitmişler de diyorsun.
İnanmıyorum ona. Oo. Alisa sabahtan bana kaprisler. Oh gidiyorum ben, eşyalarımı da toplayacağım. Ay Sergen evi de toplayalım, hadi kendi şeylerimizi gidiyoruz. Oh kurtuluyoruz. Bana hep nispet.
Anne ne yaptık sana yine? Ne laf sokmaları diyorsun? Ben sana hiç konuşmadım ki. Sen Sen benimle konuşmadığın için ben de seninle konuşmadım.
Anne.
Ne saygısızlığı yaptım ben sana?
Sen kendi kendine zaten Sergen'e konuşarak, kendi kendi evinde bir şey yaparken oh gidiyorum. Ay şunu da unutmayayım, şunu da koyayım bavula, şunu da poşetleyeyim. Ay kurtuluyorum ya. Ya neyinden kurtuluyorsun?
Kendi kendine şey yapıyorsun.
Bence haklı kız.
Ne diyorsun? Sen niye yalan söylüyorsun? Sen yalan söylemeyi sevmiyordun hani, ne oldu?
Hiç mi emeğim yok? Ya yalan yalan, ne yalanı?
Laf sokuyor diyorsun falan filan diyorsun.
Ne yalanı? Ya bir kere
Söylediklerini söylemeyeyim yani şimdi yeniden.
ne yalanı söyleyeceğim ya, ayıp bir kere ya.
Ne ayıbı?
Senin şu uslubun bile yanlış.
Fulya Hanım aslında şöyle bir şey söyledi, benim çok hoşuma gitti. Aslında benim derdim dedi, özeniyorum ben de. Annem gelsin, evimde ona kahve yapayım, karşılıklı içeyim. Yani gelininizin aslında isteği biraz sizi kendi evinde de ağırlayabilmek.
Evet.
Harika bir şey. Ben çok seviniyorum.
Ben çok sevdim yani bu görüşünü.
Evet, çok güzel bir şey. Ay ben de biraz evimde ayaklarımı uzatayım. Rahat rahat oturayım.
Biz varken yapamıyor musun desene. Kahveni çayını getiriyorum.
Ama hani izin vermiyorsun bir türlü.
Aa, bismillah.
Ya niye sinirleniyorsun bu kadar o zaman çıktığımıza? Yani ne güzel olur, çok iyi yapmışsınız demiyorsun.
Kalktım oynadım bir de.
Altından bir laflar çıkıyor.
Daha ne yapayım, oynadım bir de.
Sergen evi buldu. Sen de dedin ki gitmeyeceksiniz dedim bize.
Yavrum harika bir sürprizim var sana. Yani ayrı evinize gideceksiniz. Bunun karşılığında da sürprizim var.
Aa, çok merak ettim.
İnşallah güzel sürpriz bir hediye almışsındır evime.
Belki ev hediyesi almıştır Alisa.
Evet, belki de. Hatta senin için bir tane oda bile ayırmıştık biz.
Çok küçük orası.
Aa,
Ne yapayım,
Çok küçük.
ne yapacağız biz? 3
Allah
145 metrekare mi tutalım?
kişiyiz.
aşkına. Yani oraya siz 70 metrekare, 80 metrekare diyor. Sanki dersin ki 40 metrekare orası.
Gücümüzün yettiği kadar anne.
Görelim bir. Görelim.
Anne 3 kişi için bize küçük bir yuva olsa da yeterli.
Ay ben eve bayıldım bu arada ya. Ev çok güzel yani.
Çok tatlı bir ev Zahide Hanım.
Ha?
Dışarıda çadır olsa bile yeter bize.
Uzak Zahide Hanım, uzak.
İşte evet, biraz sana uzak kuzum, orada doğru.
Ne yapacaksın sen uzağına? Dakika başta görüşmeyelim artık anne, gözünü seveyim. Annem diyor ya daha demin evde rahat rahat uzanayım, ayaklarımı uzatayım. Sanki biz varken yapamıyormuş. Sanki annem evde yattığı zaman Alisa çayını kahvesini önüne götürmüyormuş, hizmet etmiyormuş gibi.
Benim için...
Annemin kuyruk acısı, annem istiyor ki ben temizlik yapmayayım, ben onu yapmayayım,
Bana bak.
Ben
Bir
benim kahvem
alkışlıyorum
saniye.
gelsin, çayım gelsin.
Sergen'i.
Yapma ya.
Bana bak mineralsiz. Benim o evde odam var mı?
Ben seni salonda da yatırırım, ne olacak ki?
Tamam hani tuttuğunuz evde nerede yatacağım? Kalacak oda var mı bana?
Anne ama yakınız zaten, kalmana gerek yok ki.
Niye kalmayayım? Siz beni tamamen dışladınız bu evi
Yeter.
Yok anne.
tutarak.
Hayır anne.
Bilerek küçücük tuttunuz ki ben o eve gelmeyeyim, kalmayayım diye.
Anne. Ah.
Bir çayımı, bir kahvemi içeyim, evime geri döneyim diye.
Ay. Olur mu öyle bir şey anneciğim? Olur mu öyle bir şey? Yok öyle bir şey yok. Anne gündüz gelirsin işte. Akşam da kocan yanına gidersin tıpış tıpış böyle.
Heh. Ne güzel.
Al işte.
Sen ne diyorsun anneme ya? O kadar değil Alisa.
Sergen tıpış tıpış dedi karım bana.
Yok
Çok ayıp.
Burada Alisa ayıp etti. Şu anda öyle söylememen
ama
Çok ayıp.
lazım.
Bence de çok ayıp etti.
sen de çok evini seviyorsun ya, hiç kimsede kalmıyorsun. Çok, evini çok seviyorsun, ondan söylüyorum. Sen
Ben evimi sevmiyorum. Ben oğlumu seviyorum. Ben torunumu seviyorum. Ben seni seviyorum.
kızlar size söylüyorum, evi Yakın zaten. İlla ki bende mi kalmak zorunda kızlar, söyler misiniz?
Hayır.
Mesela Zeynep ta nereden tuttu? Annesi gelemiyor bile. Bana
Ben de arada gelirim, kalırım.
Bak ben önceden 2 tane ev değiştirdim mesela. Kayınvalidem şu zamana kadar bizim evde hiç kalmadı.
Aa.
Hiç kalmadı yani, hiç.
Hiç mi gidip kalmadı?
Zahide Hanım, ısrar etmiyorlar ki kal diye.
Hiçbir kalmadı Zahide Hanım.
Ben de kalkıp evime gidiyorum.
Sen nasıl bir şey istiyorsun mesela? Nasıl bir ısrar?
Biraz hani kal anne, bu akşam bizde yat, gitme.
Hiç mi demediler böyle?
Yok. Diyorlar böyle ama dedikleri zaman yani işten değil.
Hayır. Hayriye abla, senin ihtiyacın yok
Hayır canım.
Yarım ağız.
ki. Senin anahtarın var zaten. Senin ihtiyacın yok ki.
Ona da kızıyorlar, niye anahtar sende diye, ona da kızıyorlar. Gelip kapımızı açıp giriyorsun.
Zaten sürekli biz geliyoruz kalıyoruz anne, sana yani kalmana gerek yok ki.
Ama ben de değişiklik istiyorum senin evde kalmaya.
Bak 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 ne dedi?
He.
O sende kalabilir, sen onda kalamazsın.
Merve, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yanlış kişiye sordum. Bence kalmalı.
Kalmalı mı?
Tabii ki kalmalı. Niye kalmasın kayınvaliden?
Yine
Helal
Yıllardır birlikte
kayınvalidesini.
olsun kız sana.
yaşıyorsunuz. Evet, benim kayınvalidem şu an evde.
Allah'ım helal olsun sana.
Evet, helal olsun sana.
Aferin.
Yine
Aferin sana.
Kalmalı tabii.
yine kayınvalidesine.
Merve, ben katılmıyorum.
Ailenizin gelini.
Ben katılmıyorum Merve.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu kadınla yıllardır yaşıyorsun. Senden hiçbir şeyini sakınmıyor. Sen şimdi kendi evine mi almak istemiyorsun?
He. Evet.
Kalmayacak.
Evet.
Vay. Yine kayınvalidesine oynayan bir gelin daha.
Evet.
Oynarım, çok seviyorum.
İşte burada Merve.
Zeynep, çok seviyorum, oynarım.
Zeynep tabii kalmasını ister. Çocuklarına baktırıyor.
Evet, bakıyor.
Ha evet doğru.
Evet.
Bakıyor. Sizinki de bakılmıyor diye niye bu kadar garipsediniz ki?
Ülkü de doğru. Yo, bizimkiler de bakıyor.
Ben de bakıyorum.
Seninki de bakıyor o zaman. Niye konuşuyorsun Zeynep?
Bakıyor. Bakmak ayrı bir şey. Kalmasını istemek ayrı bir şey.
İyi de ben kadınla anlaşıyorum. Akşam çay sohbeti yapıyorum. Annem geliyor, o geliyor.
Onu biz de yapıyoruz canım. Düşman değiliz
Neden ben de kalmasın?
Sen kayınvalidene hürmet için istemiyorsun ki hizmet için istiyorsun.
kaynanamızla yani.
Canım ben kayınvalideme hizmet yapıyorum zaten, merak etme.
Sen şu an beraber mi yaşıyorsun? Birlikte mi yaşıyorsunuz?
Sen ondan hizmeti istiyorsun.
Ne
Birlikte mi
Çocuklarına
alakası var?
yaşıyorsunuz?
bakıyor.
Birlikte mi yaşıyorsunuz?
Ben bundan önce kayınvalidemle aynı yerde oturmuyordum. Sevdiğim için şu an altlı üstlü oturuyorduk. Tekrar farklı bir mahalleye taşındık. Bizim taşınma olaylarımız karışık.
Şimdi sen annenle beraber mi yaşıyorsun? Aynı mahalleye mi taşındınız?
Hepimiz aynı mahalledeler. Evet, hepsi aynı mahalle. Hiç sıkıntı yok.
Hepsi derken kendi annen ve kayınvaliden.
Annem, kayınvalidem, ben böyle hepimiz aynı mahallede geçirip gidiyoruz.
Ha, işlerini yap.
Ama ayrı ayrı evleriniz mi var?
Evet, ayrı ayrı evler olsun ama mesela ben buraya kayınvalidemin evinden geldim. O benim evime geldi. Zaten çocuğum orada. Akşam bende kalırlar. İşte sabah erken çıkmak için.
Bir dakika Merve. Bir şey sormak istiyorum ben annene. Annen rahat ediyor mu peki Semiha abla?
Elbette gayet memnunum. Evet.
Memnunsun yani bu durumdan.
Çok çok severim dünürümü.
Annesi olduğun için söylüyor olabilir misin acaba?
Hayır hayır, dünürümü ayrı bir severim. Onlara emanet ettim, hiç yüzümü kara çıkartmadılar.
Şimdi şöyle,
Uzakta olduğunuz için tabii tadı hoş geliyor.
anlayamadığınız kısım şu. Şimdi
Bayağı
Yo Alisa o
sen
yakına gelmişler.
konuda
iyiysen, demin sen kayınvalidene yalancı diyebilme durumunda bulundun ya. Ben kayınvalideme bunu söylemem. Sen öyle olursan o da senle tartışır. Her şey karşılıklı biraz.
Hayır, ben neden olmadığı şeyi kabul edeyim ki? Sen kabul eder misin? Mesela şu an ben
Ben
Ben kabul etmem ama
sana, sen
niye yalan söyleyeyim?
yalancı da demem.
O zaman işte o zaman çocuk...
buraya çay döktüm desem kabul eder misin? Kabul etmezsin.
Niye yalan söyleyeyim?
Etmem ama yalancı da demem.
Niye yalan söyleyeyim? Neden?
Neden yalan söyleyeyim? Ne olabilir amacım?
Ben niye söyleyeyim sen yalan söylüyorsun diye? Söylediysem söyledim derim. Niye yani kaçırayım?
Benim üzerimden oynayan sensin. Ben oynamıyorum ki.
Bence tam tersi.
Sergen ya
Benim üzerimden
Bence siz tek
anne
oynayan sensin.
taraflı düşünüyorsunuz.
sen oğlunu seviyorsun da.
Kendi çocuğunuz olsa bunu istemezsiniz.
Sergen sen evi tutmadın mı?
Tuttum.
Ben mi tuttum evi?
Yo ben tuttum.
Tutmadın sen o evi.
Ne tutmadın? Tuttum.
Aa,
Tutmadın.
Ya anne
aa.
Sen o evi tutmadın.
boş iddialar atma ortaya. Tuttum.
Mutlu mu oldun şimdi?
Eğer sen o evi tutsaydın, o iki kapora verdim dedin. Ben seni tanıyorum, Alisa'yı tanıyorum. Tutmuş olsaydın Alisa'nın her gün seni yemesine katlanamaz, evi hemen götürür eşyayı koyardın. Niye gitmedin?
Hayır anne. Anne biliyorsun muhtaçlar sıkıntılar var.
Tutmadın.
Şu an kirasını ver, yani depozitini verdik, bekletiyoruz.
Ya bir şey söyleyeceğim, bunun şakası olur mu arkadaşlar?
Yok ne şakası Zahide Hanım.
Ben oğlumu tanıyorum Zahide Hanım.
Çocuklar göndermiş bize videoyu, kapora verdim diyor. Arkadaşlar şu yemeği bir bitirsinler, ondan sonra devam edelim. Çünkü hani bir taraftan saat de ilerliyor. Şimdi neler yapıyorsunuz bana bir anlatın hayatım.
Şimdi Sergen böyle pizza böreğimizi iç harcını da hazırladı.
Hangi aşamadasınız?
Bu yanmıyor. Bana niye karıştırıyorsun?
Tamam bırak.
<laughs> Allah'ım.
Tamam bu pizza böreğimizin iç harcı hazır. Ondan sonra
Diğerinde de bir iç harç var. O ne için? O da
poğaça iç
Poğaça.
poğaça için.
harcımız da hazır. Ben şimdi poğaçama ilk önce poğaçama başlayayım, ondan sonra pizzaya devam edeyim.
Tamam hadi hemen başla, şu pizzayı bir görelim. Tamam nasıl istiyorsan. İkisi de olur çünkü ikisi de tam araslık gibi duruyor.
Hani bizim şey hamur yok mu bugün?
Burada.
Var işte.
Ha.
Bu şimdi poğaça hamurun mu? Bunu bana bir anlat hayatım şimdi.
Evet, bu benim poğaça. Şimdi 1,5 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı tuz, kuru maya, un olduğu kadar un. 2 tane de yumurta. Yumurta akı ekledim. Sarısını da üzerine süreceğim.
İçinde de biraz pırasa, soğan ve kıyma var.
İçinde de pırasayı da tat versin diye koydum sadece.
İyi yapmışsın, bence lezzetli olacak.
Kıyma, soğan.
Peki.
O kadar. Dikkat edelim de şivanık gibi yanmasın bizim de şimdi.
Ha aman Allah korusun Alisa.
Yoksa
Sonuncu olur gideriz vallahi.
valla ben şiva gibi ağlayıp durmam yani. Alırım ikincisini yaparım hemen.
Hey maşallah.
Şiva da orada ağladı zırladı.
Ama Şiva'nın zamanı kalmamıştı hayatım artık sonunda denk geldi yani.
Ağlayana kadar yenisini yapsaydı.
İyi ki benim bir açık buldu yani Alisa'da. Burada zaten kahkaha attı, benim yemek yandı. Siz zaten ben sizin sohbetler daldım. Öyle oldu.
Dalmasaydın hepimiz orada sohbete dalıyoruz.
Bir de fırına bakın, ondan sonra artık küçük altına geçeyim.
Tamamdır. Hayatım sen de fırına bak.
Tamam.
Aa! Ay!
Ay inanamıyorum. Ay Allah ya.
Gördün mü? Bir yaktı, poğaçayı yaktı diye beni suçladı. Sanki ben tek başıma yarışıyorum burada.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Salatayı sen yaptın.
Evet.
Tatlıyı sen yaptın. Poğaçayı sadece fırına koydu. Onu da yaktı. Onu da sorumlusu Volkan dedi.
Ha, bir tek bana şey yapıyor. Ben o zaman gitseydim, tek başıma orada otursaydım bana puan verseydiniz.
Aynen.
Hiç oturmasaydı.
Sen haklıydın. Sen haklıydın. Yani bir ona dokundu.
Kendisi mutfakta dikkatini vermiyor, etmiyor.
Evet ama onu
Gene Volkan suçlu. İşte bıktıracak, korkuyorum Ramazan gibi olmasınlar.
o Şiva'nın suçuydu. Ben Volkan'ı şey yapmam.
İşte yani.
Destekliyorum Volkan'ı.
Aa, içine böyle harcını koyuyorsun. Farklı bir şekil vesaire var mı bunda?
İsteyen istediği şekli verebilir.
Tamam. O çok şey bir cümle oldu yani.
Zaten hamur.
Farklı bir şey yapıyor mu Alisa diye merak ettim.
Yok, farklı bir şey yapmayacağım. Üstüne sadece bir çizgiler atacağım süs olarak.
Kare yapıyorsun ama. Ha güzel.
O kadar. Bu sefer de böyle olsun. Hep sürekli farklı farklı yaptım. Bu biliyor musunuz Zahide Hanım? Kaynana çatlatan poğaça. Böyle kabaran poğaça.
Aa!
<laughs> Bir kere de anama sallamasan şaşırırım zaten.
<laughs>
Hayır, onu demiyorum. Zahide Hanım çatlıyor ya, böyle çizikler olacak ya, ona diyorum.
Ha. Ha, madem biri çatlayacak o da kaynanam olsun diyorsun.
Ya o da benim kaynanama söylemedim ben. Yanlış anlamasın şimdi. Genel olarak söyledim.
Ha tamam. Fulya Hanım yanlış anlamayın, size söylememiş.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.